Dostlar selamlar. Yeni bir O S M Central videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, yaklaşık beş altı aydır, hatta iki bin yirmi beş yılında hiç yapmadığımız oyuncu tavsiyeleri videosunu çekmeye karar verdim. Görmüş olduğunuz gibi de e, yaklaşık iki gün önce biten e, UEFA Avrupa Ligi ödülü turnuvasının şu an arayüzündeyiz. Burada kupa galibimiz e, Hoffenheim takımıyla Hasan Akkurt, yani Hasan abi olmuştu. Şimdi e, videonun en başında ona kendisine buradan tebriklerimizi iletmek istiyorum. Biz burada oyuncu tavsiyesi olduğu için çok fazla takımlara değinmeyeceğiz. Fakat yine ben burada hemen hızlı bir lig tablosundan tüm arkadaşlarımızı onur etmek için isimlerini telaffuz etmek istiyorum. En azından e, ligin sonuna kadar kalan arkadaşlarımız için. E, burada Muhafız Gücü ekibinden Real Sociedad'da Zlatan Canovic sekize sekiz yaparak yirmi dört puanla çok güzel bir iş imza attı. Fakat kendisi yarı finalde şampiyon Hoffenheim'a elendi. Ajax yine burada son Osmanlı ekibinden Şenol otuz dört sıfır yedi on dokuz puanla Ajax'la güzel işler başardı ve e, ilk lig usulünde e, ikinci sıraya kadar yükseldi. E, baktığımız zaman beşinci sırada Tottenham Hotspur'dan Flamand var. O da yarı finalde elendi. O S M Federasyonu'ndan ki hem federasyon hem de Onur Hoca'ya selamlarımızı yollamış olalım. Keza aynı şekilde Flov'un da selamlarımızı iletmiş olalım. Baktığımız zaman Ömer Demir bir, Fenerbahçeli sekiz. Porto diğer bir finalistimiz Gürkan bin dokuz yüz yedi e, finalde üç iki kaybetti Hoffenheim'a. Orada Gürkan Hoca'nın da gerçekten emeği çok büyük. Ona da tebriklerimizi iletelim. Malmö mister Zenon'la beraber o da güzel işler başardı ve çeyrek finale kadar da çıkmıştı. E, Hoffenheim zaten şampiyonumuz Hasan Akkurt. Ona da buradan selamlarımızı tekrardan gönderelim. Onun haricinde Manchester United Eroğlu, Twente Mannheim. E, biz Maccabi Tel Aviv'de yirmi yedinci bitirdik maalesef. Ve Lazio otuz yedi otuz yedi ile yine e, burada ligde şu an bekliyorlar. Evet, bizim için de önemli olan şey tabii ki burada oyuncular. Onları isterseniz göz atmaya başlayalım. Evet, ligimizin e, gol kralı baktığımız zaman Lamine Yamal olmuş. Zaten her ligde artık e, önerdiğimiz, tavsiye ettiğimiz bir oyuncu Lamine Yamal. E, burada on üç maçta on üç gol beş asistlik performansıyla sekiz nokta iki gücüyle beraber gerçekten dikkat çekici bir performans ortaya koydu. Sağ açık kendisi on yedi yaşında İspanyol, yani İspanya milletinden çok kolay bir şekilde aratıp bulabilirsiniz. Onun da bilgisini verelim. Martinelli o da son zamanlarda benim en azından slotlarında çok fazla golcü olmasa da burada Olympiakos adına on bir maç on iki gol bir asistlik performansıyla o da sekiz nokta iki üç gücüyle beraber e, sol açık Brezilyalı yirmi dört yaşında e, göz çarpıcı bir performans sergiledi. E, geldiğimiz zaman burada e, tabii ki de herkesin gözdesinden bir tane daha oyuncu var. E, Ethan Nwaneri orada on bir maç on bir gol bir asist performansıyla ki Lamine Yamal ve Martinelli'den daha üstün bir overall'la sekiz nokta üçlük bir performansla yine e, gol krallığında ilk üçe girmiş durumda. yüz yirmi beş overall, on sekiz yaşında İngiliz sağ açık e, Ethan Nwaneri'ydi arkadaşlar. Takımlarınızı almanızı tavsiye edebiliriz. Evet, diğer bir golcü ki e, yarı final, çeyrek final serilerinde Akbion'un attığı gollerle Porto finale kadar yükselmişti. Burada Akbion on dokuz yaşında İngiliz sol açık yüz yirmi bir overall, on dört maçta on bir gol iki asist ve sekiz nokta beş e, güç ortalamasıyla yine dikkatleri üstünde topluyor. Savinho var Atletico Bilbao'da. Tabii bunlar arkadaşlar e, şu anki mevcut takımlarıydı. Bunlar hep transfer olduğu için ben en azından Atletico Bilbao'yu yöneten menajeri aslında burada biraz olumlandırmak için söylüyorum. Savio Moreira altı maç on gol bir asist sekiz nokta beş güç ortalaması mevcut. Sağ açık yirmi bir yaşında Brezilyalı Savio'da tabii ki de takımlarınızda ben bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Evet, diğer bir oyuncu Luis Henrique Andre Rosa da Silva on bir maç sekiz gol bir asist sekiz nokta iki e, güç ortalaması mevcut. O da sağ açık Brezilyalı yirmi dört yaşında. Onu da kaşiften kolay şekilde aratabilirsiniz. Mbappe, Endrick, Alvarez bunlar artık daha bilinen topçular. Kylian Mbappe on bir maç sekiz gol yedi nokta dört ortalaması var ki yirmi altı yaşında Fransız, onu da bulabilirsiniz. Endrick burada on sekiz yaşında Brezilyalı santrafor on maç yedi gol iki asist sekiz nokta dört gücüyle de dikkatli üstüne toplamış. Baktığımız zaman şampiyonumuzun e, ilk oyuncusu dokuzuncu sırada geliyor. O da e, Julian Alvarez yirmi beş yaşında, biliyorsunuz Arjantin'in merkez santrafor. on üç maç yedi gol bir asist performansı ve sekiz nokta üç, sekiz nokta dört gücüyle o da dikkatli üstüne toplamış. Rodrigo yine has, Rod, Rodrigo yine Hoffenheim takımında Hasan Akkurt adına e, Brezilyalı sağ açık yirmi dört yaşında on dört maç yedi gol üç asist ve sekiz nokta ikilik e, güç ortalamasıyla o da bence iyi bir e, turnuva geçirdi. Evet, burada yirmi yaşında bir Mika Godts var. Sol açık Belçikalı. E, dokuz maç altı gol iki asist ve sekiz nokta altı güç ortalaması var. Şu ana kadar söylediğimiz en yüksek güç ortalaması sekiz nokta altı Ajax'a ait. Yaneh var. O da yine aynı şekilde e, Sociedad için ki Sociedad'a birazdan bakacağız. İnanılmaz bir İspanyol e, genç kadrosu kurdu. on sekiz yaşında Omar Jane on bir maç altı gol bir asist sekiz nokta iki ortalaması var. on sekiz yaşında dediğimiz gibi merkez santrafor rolünde oynuyor. Anthony Gordon bu da yirmi dört yaşında İngiliz, on üç maç altı gol bir asist sekiz nokta iki ortalaması mevcut. E, Jukovac burada Fenerbahçe'nin Ömer Demir'le yirmi yaşında sol açık, e, Bosna Hersekli dört maç beş golle o da yerini almış. Onun dışında farklı bir genç oyuncu var mı? Evet, Estavio var burada. Estavio Willian Almeida de Olve Estavio Willian Almeida var. dokuz maç beş gol bir asist yedi nokta sekiz ortalaması mevcut. Sağ açık on sekiz yaşında Brezilyalı. Hemen asistlere gelelim. Holmes var burada direkt Porto diğer bir finalistimiz. Finalde üç iki kaybetse de Holmes on üç maç ve dokuz asistlik performansı sekiz nokta üç, sekiz nokta üç gücüyle İngiliz ofansif orta Finn Holmes, o da takımlarınızda eğer e, bulundurursanız faydalanabileceğiniz bir oyuncu. Cole Palmer herkesin bildiği on iki maç üç gol yedi asist. O da yine aynı şekilde Tottenham'da İngiliz yirmi üç yaşında sekiz nokta bir ortalamayla oynamış. Cole Palmer da takıma katkı verecektir. Reijnders e, o da Hollandalı yirmi altı yaşında merkez orta saha sekiz maç beş asisti var. Lamine Yamal biliyorsunuz gol kralında liderdi. Asiste de e, baktığımız zaman dördüncü sırada beş asisti var. sekiz nokta iki ortalamasıyla dikkat çekiyor. Evander var Olympiakos'ta dokuz maç bir gol dört asist. Evander da Silva o da sekiz nokta üçlük bir güç ortalamasıyla ilk beşte adını yazdırmış durumda. yirmi yaşında bir e, Midtjylland'den bir oyuncu var. yirmi yaşında İngiliz Jack Hins Jack Hinswood. O da on bir maç dört asisti var.
Valverde'yi söylemeye gerek yok. Doku yok. Gavi, Diaz. Ekstra farklı bir isim var mı diye bakıyorum. Yok. Hall var burada, dokuz maç üç asisti var. Hall, Hall Malmö takımında İngiliz, yirmi yaşında sol bek. Bakalım en çok katkı yapanlar kimlermiş? Tabii ki de Lamine Yamal, on yedi yaşındaki Lamine Yamal on sekiz skor katkısı vermiş ki açık ara neredeyse beş skor katkısı fazla olarak da Martinelli'nin önünde. iki Martinelli yirmi dört yaşında biliyorsunuz, Brezilya on üç skor katkısı. Akbion on üç skor katkısı, Nwaneri on iki skor katkısı, Savinho, Palmer, Rodrigo, Thuram, Endrick, Henrique, Götze, Mbappe diye devam ediyor. Hemen şu kadro değerlerinden dostlar Zlatan Cinovic'in bir kadrosunu gösterelim. O da şu an en azından ligi kazanamasa da kurduğu kadroyla en azından onu da burada ismini almak gerekiyor. Lamine Yamal on yedi yaşında yüz kırk iki overall. Yani on sekiz yaşında santrafor yüz otuz üç overall. Kulusevski burada sağ açık yirmi beş yaşında yüz yirmi beş overall. Geldik orta sahaya. Canales otuz dört yaşında ofansif orta saha yüz yirmi yedi overall. Gavi ve Pedri biliyorsunuz zaten Barcelona'nın e, bel kemikleri yirmi yirmi iki yaşında ikisi de yüz yirmi yüz on dokuz overall'a sahipler. Geldiğimiz zaman sağ bek yirmi yedi yaşında, burada aslında e, Larrazabal bir maç bir asist ve kırmızı kartı var. Oynadığı ilk maçta kırmızı kart görmüş ama yine asistini yapmış kısa sürede. Hilsen var yirmi beş yaşında stoper yüz on yedi. Juste var otuz yedi yaşında yüz on yedi. Linares var sol bek, o da yirmi beş yaşında yüz on beş overall. Kaleci de on dokuz yaşında Dani Martin, e, orada altı nokta sekiz ortalamayla artık e, turnuvayı tamamladı diyebiliriz. Hemen Tottenham ve Hoffenheim'de bak bakalım. Tottenham'da tabii daha İngilizler var. Saka yüz yirmi sekiz overall, Gregory yüz yirmi yedi overall, Gordon yüz on dokuz overall. E, Muhammed Salah ve Pedro Gonçalves de var ki Gordon da burada çok kötü kötü bir performans yok aslında. on üç maç altı gol bir asist. Ortaya geldik. Ugarte üç maç gol asist yok. Cole Palmer zaten biliyorsunuz ki yedi asisti vardı. Thomas burada kim bu Thomas? Dylan, Dylan Thomas sekiz maç bir gol yedi nokta dokuz ortalaması var. on sekiz yaşında. Evet, onun dışında yirmi bir yaşında bir sol bekimiz Jordan Hackett var. iki maç gol asist yok. Şampiyona bakalım. Şampiyon burada tabii ki de Hasan abi Şeşko final maçına sakatlanmıştı. altı maç bir gol. Tabii bu da çeyrek final, yarı final ve finalde gol atan Luca Borges de Brito bence şampiyonluğu iki maçta getirdi. E, baktığımız zaman e, o da dokuz ortalamayla oynuyor ki otuz beş yaşında olmasına rağmen Rodrigo var yüz yirmilik. E, ortada e, ofansif orta on yedi yaşında Gabriel e, Mek aslında üç maç iki asist dokuz ortalaması mevcut. Thiago Ribeiro kırk yaşında yaşlı kurt, o da iki maç bir asist sekiz nokta beş ortalaması var. Yani burada aslında baktığımızda evet kırk yaşında oyuncu da olsa skor katkısı vermiş ve e, bu da Sociedad'ı bence fişleyecek ilk maçta iki bir skorla kazanan deplasmanda Hoffenheim'ın son golünü atan Andrey Santos, o da on dört maç iki gol üç asistle oynamış. Bunların hepsini arkadaşlar tabii not alıp e, turnuvalarda veya da normal liglerde bireysellerinizde kendi kadronuza katabilirsiniz. Thiago Silva, Bebeto, Murillo ve Caio var. E, defans biraz yaşlı, kaleci de yaşlı. Hasan abi biraz yaşlı oyuncuları tercih etmiş. Son bir de diğer finalist Porto'yu da e, onurlandırmak için bir bakalım. Lukaku yüz otuz dokuz overall. Lukaku iki maç üç gol bir asist. Akbion zaten biliyorsun o da gol kralında vardı. on dört maç on bir gol.
E, Arda Güler milli gurur ne yapmış? on üç maç iki gol bir asist. Holmes o tabi artık sarı forma düşmüş. on üç maç dokuz asisti var. E, Pavlovic o da baktığımız zaman iki maç bir asist mevcut. E, defansta Walker otuz beş yaşında Fenerbahçe'de peşinden koştu. dokuz maç iki asist. Costinha yirmi beş yaşında sağ bek üç maç asist gol yok. Anton var yirmi sekiz yaşında altı buçuk ortalaması var. Vesaire vesaire dostlar. Evet, Lovekl da kaleci. O da altı nokta beş oynamış. on dokuz yaşında İngiliz kaleci. Evet dostlar, burada turnuvaya katılan tüm arkadaşlara teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım oynayan herkes keyif almıştır diye de ümit ediyorum. Aynı zamanda dostlar, bundan sonraki biliyorsunuz süreçte şu an Diriliş Cup'a başlıyoruz. Gedson hocanın önderliğinde. O yüzden o turnuvaya olan saygımızdan dolayı da şu an turnuva açmıyoruz ve büyük Avrupa işlemimizde Şampiyonlar Ligi'ni Gedson kazanmıştı. Bitirmiştik. U E F A'ya şu an Hoffenheim Hasan Akkurt kazanıyor ve bitiriyoruz ki ödül kupasını yolladık. Artık son bir üçleme içinde Konferans Ligi eksik kaldı. Konferans Ligi de arkadaşlar altı Temmuz'da başlayacak diyebiliriz. E, bu hafta değil fakat haftaya Konferans Ligi başvuruları başlıyor. Şimdiden de abone olup zili bildirim açarsanız da Konferans Ligi'nde yerinizi ayırtabilirsiniz. Biliyorsunuz ki turnuvalarda her gün canlı yayın açarak tüm skorları değerlendiriyoruz. Güzel bir etkileşim olarak da sohbet muhabbet eşliğinde güzel bir beraberlik elde etmiş oluyoruz. Evet dostlar, bu şekilde artık bir videonun sonuna gelmiş olalım. Keza videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, keza aynı şekilde de e, kanala destek olmak isterseniz de aşağıda yer alan abone ol tuşuna ücretsiz şekilde basarak yine desteklerinizi gösterebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.